Herkese merhaba. Bir videoda yine beraberiz. Bugünkü video konumuz Ari Aster'in 2019 yapımı Midsommar'ı, yani ülkemizdeki ismi Ritüel. Florence Pugh'un oynadığı başrolünde. Çok acayip güpegündüz geçen bir korku filmi. Yani güpegündüz bir korku filmi nasıl çekilir? Ve bu kadar güneşte, yani ışık. Hani korku filmlerinde alışmışız yani karanlıkta bir şey olacak da jumpscare olacak, korkucu. Hayır, çata çat. Güpegündüz korku filmi çekmiş Ari Aster. Zaten bu türü bilen bir yönetmen. Değişik, kendine has bir tarzı var. Kendine ait korku janrası var. Bilindik bir yönetmen. Bu filmde gayet güzel. Film neyi anlatıyor? Film, genç bir kadın var. Bir de erkek arkadaşı var bunun. İsveç'te yerel bir pagan kültürüne ait bir Midsommar, geleneksel Midsommar festivali var. Ona katılmak istiyorlar. Ona katılıyorlar. Her şey gayet güzel gidiyor başlarda. Ta ki bu pagan kültürünün bir ritüeli var. Nedir bu? Belli bir yaştan sonra insanları öldürüyorlar. Diyorlar ki yeterince yaşadınız artık. Hani bunlar görüyorlar, dehşete düşüyorlar. Sonra onların avı haline geliyor. Onları teker teker başka arkadaşları da var. Avlıyorlar. Film bunu anlatıyor kabaca. Gayet güzel korku öğeleri var. Sonra değişik böyle mesela danslar var, böyle değişik yaptıkları ritüeller var. Ne mesela bir tane genç kızla o genç erkek arkadaşını Florence Pugh'un birleştirmeye çalışıyorlar, çiftleştirmeye çalışıyorlar falan. Bu çok acayip bir seremonisi var. Sonra Florence Pugh böyle oranın kraliçesi gibi bir şey seçiyorlar mesela. Filmde geçiyor bu da. Ama ilginç danslarla, ilginç törenlerle yapıyorlar bunu. Böyle ağlamalar var, gülmeler var. Böyle acayip bir film. Böyle tam bir mindfuck derler ya. O şekilde bir film. Yani kafanızı allak bullak ediyor ama korkuyorsunuz da birden böyle ne oluyor diyorsunuz ama güpegündüz geçiyor. Işıklar inanılmaz. O kadar canlı renkler kullanılmış ki filmde. Yani çocuk filmi deseniz hani bu kadar güneşli havada bu kadar şeyde çekmez yani yani izlemedim bu şekilde bir film ben daha önce. Bu film izleyeli bayağı oldu da hani size açıklama açısından söylüyorum. Gayet değişik. Yani hiç ilk defa izleyenler çok şaşıracaktır. Nasıl bir film bu diye. Yönetmen Ayin filmi var mesela bundan bir sene önce çektiği. O da acayip bir korku filmiydi. Böyle dehşete düşmüştüm ben onu da izleyince. O da korku gibi korku, onu da inceleyeceğiz. Onu da inceleyeyim.
Bu da bambaşka ama. Bunun da yeri ayrı. Florence Pugh da çok güzel oynamış. Çok güzel bir kadın zaten. Çok da iyi bir aktrist kendisi. Bütün duyguları vermiş. Yani biz de onunla beraber korkuyoruz. Onunla beraber seviniyoruz. Sonra onun da bir kafası karışıyor filan. Film anlatılmaz, izlenmesi gereken bir film. Ben kesinlikle öneririm. Bu filmi izleyin. Korku türünü seven de sevmeyen de izleyecektir. Sevenler daha çok sever. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve kendi fikirlerinizi, benim izlememi istediğinizi ya da daha iyi, yani benim yakalayamadığım bir şeyler varsa yorumlarda buluşuruz. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.